Akıncı dizisinin yıldızından kötü haber. Erkan Bektaş ameliyata alındı. ATV ekranlarının fenomen dizilerinden Akıncı'da Komiser Kemal karakterine hayat veren usta oyuncu Erkan Bektaş, göğsündeki rahatsızlığı nedeniyle ameliyata alındı. Akıncı dizisinde Komiser Kemal karakteriyle ekranlara gelen ve bugüne kadar birçok tiyatro, sinema ve dizide oynayan Erkan Bektaş, göğsünde hissettiği ağrı nedeniyle doktora başvurdu. Erkan Bektaş ardından Şişli Kolon Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ergün Demirsoy tarafından minimal invazif bypass ameliyat tekniği ile ameliyat edildi. Başarılı ameliyat sonrasından Erkan Bektaş'ın sağlık durumunun iyi olduğu ve kısa sürede Akıncı setine döneceği öğrenildi.